Suçüstü tövbeler. Temmuz mu beni yandıran, sen mi? Söylemem adını. Yandırır beni, Mezopotamya yandırır. Kandırır gülüşün beni. Suçüstü tövbeler yüreğimi yandırır. İflah olur musun sandın? Yandırır ahım, yandırır seni. Cahilce kurulmuş cümleler, uzayan günler ve günlerle giden sen. Gecenin Leylasında, kapanan gözlerde buluşma arzusu. Değişmeyen, yeniden şans vermeye değmeyen hayatımın tam ortası. Talihsizliğim geç kalan olmak mı? Bundan mı görünmeyen güzellikler? Dışarısı nasıl da sıcak. İçim Eylül. Kuralını bilmeden oynanan oyunun çaresizliği gibi. Sensiz geçen 5. mevsim. Son Temmuz. Kandırır gülüşün beni, suçüstü tövbeler yüreğimi yandırır. Teşekkür ediyorum.